Kripto Gündem'den herkese merhabalar. Bugün yirmi beş Kasım iki bin yirmi iki günlerden Cuma. Günün öne çıkan önemli haberleriyle karşınızdayız. Haber turuna başlamadan önce her zaman yaptığım hatırlatmayı tekrarlamak istiyorum. Bildiğiniz gibi dünyanın herhangi bir yerinde yaşanan bir gelişme veya bir kısıtlama kripto piyasalarını çok hızlı bir şekilde etkileyebiliyor. Bu yüzden sizler de piyasalardaki en güncel haberlerin yer aldığı kripto gündemini izlediğinizden, kanalımıza abone olduğunuzdan ve bildirim zilini açtığınızdan emin olun. Bugün bültenimizdeki haberler oldukça önemli. Devletler kripto paralar üzerindeki etkisini yavaş yavaş arttırırken, kripto para piyasasının önemli isimlerinden de açıklamalar gelmekte. Sizler de farkındasınız, artık açıklama yapmak eskiye göre çok daha kolay. Bunun için bir sürü farklı mecra var. Gündem de yoğun olunca, e bir de piyasa manipülasyona da açık bir piyasa olunca, bu sefer herkes doğru yanlış fark etmeksizin bir şeyler söylüyor. Bizler de size bu durumda haberleri en doğru kaynaklardan, işimize yarayacak, arkası dolu olan bilgileri ulaştırmaya çalışıyoruz. İster kripto yatırımcısı olun, ister olmayın. Bizim amacımız size kurulan ekosistemin yapı taşlarının nasıl teker teker işlediğini göstermek. Bunu görmemek için ya kör olmak lazım ya da bu tarafa doğru hiç bakmamış olmak gerekiyor. Bunu sadece F T X krizi, devletlerin müdahalesi, kripto parayla forma satılması, milyon liralara satılan maymun N F T'leri ya da arsaları olduğu için söylemiyorum. Dünyayı teknolojinin yönettiğini farkındasınızdır. Kimin elindeki teknolojik aletler daha güçlüyse söz hakkı ondadır. Peki size şu an dünyadaki en önemli teknoloji firmalarında çalışan en önemli beyinlerin hızla Web ikiden Web üçe geçiş yaptıklarını söylesem, ben bu gücü her şeyin ötesinde bir güç olarak görüyorum ve çok önemsiyorum. Şimdi konuyu çok fazla da uzatmadan haber bültenimize başlayalım. Bildiğiniz gibi Rusya, Ukrayna'yı işgaliyle başlayan süreçte birçok ülkenin yaptırımlarıyla karşı karşıya kaldı. Bu yaptırımların birçoğu farklı alandan gelmiş olsa da Rusya'yı en çok etkileyen şüphesiz ekonomik yaptırımlar oldu. Her geçen gün daha fazla Rus kaynaklı adresin A B D ve Avrupa tarafından kara listeye alındığı bilgisi geliyor. Ne kadar ironiktir ki bir ara kripto paraların karşısında saf tutan Rus hükümeti şimdi çareyi kripto paralarda görmüş olacak ki meclis üyelerinin ulusal kripto para borsasına başlatmak için yasal değişiklikler üzerinde çalıştıkları söyleniyor. Üyeler ilk olarak ulusal bir kripto borsası için yasal çerçeveyi belirleyecekler. Daha sonra hazırladıkları raporları Merkez Bankası'na sunacaklar. Rusya'da işlerin A B D ve Avrupa'daki gibi yürümediğini biliyorsunuzdur. Aslında şu an aynı şeyler A B D ve Avrupa ülkelerinde de konuşuluyor. Ama orada farklı sesler ortak bir karar için çatışıyorlar.
Ama Rusya şu anki yapısıyla çok fazla sesin bulunduğu bir yer değil. Eğer bu şekilde bir çalışmaya başlandıysa çok fazla engele takılmadan süreç ilerleyecektir diye düşünüyorum. Sizlere Rusya Duması'nın Finansal Politika Komitesi'nden Sergey Altuhov'un bu konudaki açıklamalarını aynen aktarayım. Bu açıklamadan sonra zaten olayı net bir şekilde anlayacaksınız. Sözlerini ilk olarak biraz önce bahsettiğim Rusya'nın içinde bulunduğu mali durumdaki hassasiyetini anlatarak başlıyor ve ekliyor. Kripto paraların var olduğunu inkar etmek hiç mantıklı değil. Esas sorun bu varlıkların devlet düzenlemelerinin dışında büyük bir alanda kendi başlarına faaliyet göstermeleridir. Bunlar federal bütçelerde kaybedilen vergi gelirlerinin milyarca rublesidir. Bu ifadeler sanki bana bir yerden tanıdık geliyor. Evet, şimdi diğer haberimize geçelim. Şimdi size aktaracağım gelişme de bir hayli önemli. Bizi takip ediyorsanız çoğunuzun kripto yatırımı vardır diye düşünüyorum. Bu yüzden sıcak cüzdanları daha önce duymuş olabilirsiniz. Hatta kullanıyorsunuzdur. Bu haberimiz en popüler sıcak cüzdan olan MetaMask ile ilgili. MetaMask dün akşam yeni bir kural değişikliğine gittiğini açıkladı. Yayınlanan yeni gizlilik politikası sözleşmesine göre zincir üstü işlemler sırasında kullanıcılarının I P adreslerini ve Ethereum cüzdan adreslerini kaydedecek. MetaMask bu şekilde toplanan bilgileri iş anlaşmaları esnasında ya da kolluk kuvvetleri tarafından istenen durumlarda paylaşabilecek. Biliyorum kripto paralar uzun zamandır iyi günler geçirmiyor. Birçoğumuzun yatırımı neredeyse yok olmuş durumda. İflas eden borsalar, görevlerini kötüye kullanan C E O'lar derken şu an bir sene öncesine göre çok farklı bir konumdayız. Bu yüzden de bir sene öncesine göre farklı düşünüyor olabiliriz. Her yerde merkezi olmama konusunda metiye düzenler, şu anda devletlerin kripto paralara yapacağı düzenlemeleri dört gözle bekliyorlar. Ben de aslında şu yaptığım haberi bir sene önce yapsaydım anlatımım çok daha farklı olurdu. Sizin tepkiniz de farklı olurdu. Ve bir sürü MetaMask alternatifi daha türerdi. Söylediklerimin yanlış anlaşılmasını istemem, ümitsizliğe kapılmanızı da istemem. Çünkü ümitsizliğe kapılacak bir durum yok. Blockchain kimseye zorunlu bir gruba ait olacaksın ve ona hizmet edeceksin tarzı bir yapı değil. Aslında MetaMask kimsenin I P adresini alamaz. Ne yapabilir? Sizin I P'nizi isteyen bir düğüme, yani bir noda bağlayabilir. Ama MetaMask ile beraber siz istediğiniz noda bağlanma konusunda özgürsünüz. Yani bir node kurarak bu durumun önüne geçebilirsiniz. Tahmin ediyorum node kurmak kolay mı diyorsunuzdur içinizden. Ben de neden olmasın diyorum ve o günlerin sanılan kadar uzakta olmadığını tahmin ediyorum. Bu arada tüm bu anlattığım sıcak cüzdan, soğuk cüzdan, node gibi blockchain terimlerine aşina olmayan arkadaşlarımızın eğitim serimizi izlemelerini tavsiye ederim. yedi sekiz videoda blockchain sistemi hakkında birçok bilgiye sahip olabilecekler bu sayede. Evet, şimdiki haberimiz piyasanın öncülerinden Binance ile ilgili. Binance'ın C E O'su C Z, Bloomberg'e yaptığı açıklamada sıkıntılı kripto varlıkların satın alımı için oluşturduğu kurtarma fonunda bir milyar dolar hedeflediğini söyledi.
Fonu ilk başta geçen hafta F T X'in çöküşünden yardımcı olmak için duyurmuştu. Fon, diğer durumlarda güçlü olan ancak likidite kriziyle karşı karşıya olan projeleri de hedefleyecek. Binance'dan sonra bir başka destek paketi ise Bybit borsasından geldi. Bybit tarafından dün yapılan açıklamada kripto borsasının sektörün bu zor günlerinde kurumsal müşterilerini desteklemek için yüz milyon dolarlık bir fon oluşturduğunu paylaştı. Şu an olanı kısaca yorumlamak gerekirse iyi yönetilen borsalar sektördeki kargaşayı fırsata dönüştürmeye çalışıyor. Yani bolluk zamanında biriktirdiklerini kıtlık zamanında harcıyorlar. Bu da onları diğer oyunculara göre daha makul bir yere getiriyor. Evet, son haberimiz ise F T X ile alakalı. Malum biz kripto gündemini yapmaya başlayalı çok bir zaman olmadı. İlk haberim yanlış hatırlamıyorsam C Z'nin F T X hakkında attığı tweetti ve süreç zaten bildiğiniz gibi orada başladı. O günden bugüne her gün bültenimizde muhakkak F T X hakkında bir haber oluyor. Maalesef bugün de pas geçemedik çünkü F T X'in eski C E O'su Sam yine bir şekilde insanları sinirlendirmeyi başarmış durumda. Eski C E O Sam otuz Kasım tarihinde New York'taki bir konferansta konuşma yapacağını açıklamış. Çoğu Twitter kullanıcısı ise yeni iflas etmiş olan F T X borsasının eski C E O'sunun yaşanan olaylar göz önüne alındığında neden hala elini kolunu sallayarak gezmeye devam ettiğini sorgulamışlar. Çok da haklı olarak tabii ki. Evet, bu haberle bugünkü bültenimizi tamamlamak istiyorum. Sizler bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız beğenerek, paylaşarak, takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Yarın sabah yine aynı saatte görüşmek üzere.